E, ısırgan, civan perçemi ve aynı safa bitkisi var. Bir de ayrıca kiraz sapıyla ısırgan otu var.
Hı hı.
Yani kiraz sapıyla ısırganı aldığınız zaman bakın sinir sıkışmasının şikayetlerden bir tanesi işte hocam kolumda uyuşma oluyor diyor.
Evet.
Yalnız bakın Seval Hanım, kolda ve parmaklarda uyuşma oluyorsa mutlaka bir kardiyoloğa gitmelerinde fayda var.
Hmm.
Yani onun kalpten olmadığı, yani hekim tarafından e, bunun e, kalple ilgili olmadığı e, teşhis edilince kiraz sapıyla ısırgan otunu, kurutulmuş kiraz sapı, kurutulmuş ısırgandan bir çay yapacaksınız. sekiz dakika.
Nasıl yapacağız hocam bunu?
Ha, yirmi beş otuz tane e, kurutulmuş kiraz sapını alıyorsunuz.
Evet.
E, bir tutamda ısırgan otu, raf ömrünü doldurmamış olması lazım. Raf ömrü ısırganın bir yıldır. Bunları e, beraberce sekiz dakika e, demliyorsunuz. Yani kahvaltıdan bir saat sonra e, ne yapıyorsunuz? İçiyorsunuz. E, bu mükemmel bir çözümdür uyuşmalara karşı. Bakın kollardaki uyuşmalar, parmak uçlarındaki uyuşmalar sinir sıkışmasına bağlı olarak bir de bir de hem ağrıları alacak hem de sinir sıkışması üzerindeki olumlu etkisini ise ısırgan civan perçemi aynı safa bitki karışımını kullanarak ki dört litre pardon dört dakika bunu e, kaynatıyorsunuz, demliyorsunuz. E, birer tatlı kaşığı alıyorsunuz. Birer tutam yani.
Hı hı.
Yarım litre ile bir litre kadar suda dört dakika demleyin. Akşam yemeğinden iki saat sonra bunu içiyorsunuz. Müthiş etkilidir. Unutmayın, ardıç yağını söylemiştim.
Evet.
Ardıç yağı el ve ayak bileklerine haftada üç dört kez sürün. Yani sizi çok rahatlatacaktır. Yürümenizi kolaylaştıracaktır.
Hı hı.
İlla ki ağrı olunca, ağrıyınca ardıç yağı sürelim diye bir kural yoktur. Ama ağrınız varsa ardıç yağı bulunmaz bir nimettir.
Hı hı.
Bunu söylemiş olayım.
Hocam bir de aklıma gelmişken çevremde de bu rahatsızlığı çok fazla yaşayanlar var. Özellikle onlar için de sorayım. Şimdi e, daha çok kadınlarda görülen bir problem. Böyle bazen ayaklarının uç kısımlarında, yani parmak uçlarında inanılmaz bir uyuşma hissediyorlar. Ya o kadar büyük rahatsızlık veriyor ki kendilerine, e, normal yaşamlarına devam edemiyorlar. Bu tip şeylerde de e, evde yapabileceğimiz şeyler var mı?
Durumlarda?
Var tabii. Bakın, burada uyuşma, karıncalanma var ise Seval Hanım, şunu ilk önerdiğimi kiraz sapıyla ısırgan otunu beraber kaynatacaklar.
Hı hı. Hmm.
Bakın bunu üç gün uygulasın. Eğer geçmiyorsa o zaman dolaşım bozukluğuna, yani venöz yetmezliğe bağlı olarak ayak parmaklarının ucunda bu şikayetler gelişebiliyor.
Hı hı. Hı.
E, o zaman da ne yapacaklar biliyor musunuz? on beş dakika bizim bu açık alan tarımında yetişen lahana yaprağı var.
Hı hı. Hı.
Lahana, iri bir yaprağı alacaksınız.
Evet. Hı.
Yarım litreden fazla, bir litreden az suda on beş dakika ağzı kapalı kaynatacaksınız.
Evet.
Ilıdıktan sonra bunu gün içerisinde tüketeceksiniz. Bakın evvelallah o venöz yetmezliğe bağlı ayaklardaki ve parmak uçlarındaki ağrılar nasıl ortadan kalkacaktır hayretle göreceksiniz.